Hatta çevrilmiş duruyor bir kısmı.
Bana bu tarihçilik şu açıdan hep soru işareti olmuştur. Biz birkaç sene önce, 2 sene önce İlber Hoca ile bu Fatih dönemine dair bir nehir söyleşisi tarzında kitap yapıyorduk. İşte soru soruyorduk, ondan sonra o cevap veriyordu.
Çıktı mı o kitap?
Çıkmadı. Bir türlü, çünkü ikimiz de farklı istikametlere koştuğumuz için bir türlü bir araya gelemiyoruz. Neyse, orada ben dönemin arşivlerini karıştırırken ve Bizans kaynaklarına bakarken Erhan Bey'in de dediği gibi bir, Bizans kaynaklarında 10-15 tane insan var ve çoğu mesela o dönemde yani fetih yapılırken İstanbul'da değiller. Birisi Gökçeada'da mesela, birisi Midilli'de vesaire. Dolayısıyla birebir gören zaten çok az Bizans tarihçisi var. Yani Türk tarihçisi işte evet bir iki tane var.
İşte bu birebir gören bu. Yani Dukas burada değil.
Evet.
Bu Kritovolos burada değil.
Kritovulos işte Gökçeada'da mesela,
O Gökçeada'da, öbürü Midil.
Siz kavga etmeyecek misiniz?
öbürü Midilli'de.
Niye kavga edelim ya?
Onu mu soruyorlar?
Seyircilerimiz Sayın Muammer Acar kavga etmeyeceksiniz yatacağım diyor.
O yüzden.
Yani kavga mı edeceğiz yani? <laughs> Yani.
En sevdikleri kavga.
Herkes alıştı.
Ha, beni enterese eden İlber Hoca da bunu şey demişti, evet çok tuhaf demişti. Fatih çok tarihe meraklı.
Hı hı.
Demin de dediğimiz gibi tarih yazdırıyor, etrafına sanatçılar, tarihçiler, düşünürler, filozoflar getiriyor. Hatta Roma'dan heykel getirttiği söyleniyor. Yani şehrin meydanlarını koymamış olmasına rağmen.
Yalnız efendim bunlar çok bilinen konular. Biraz daha teknik şeyi konuşalım.
Tamam ama
Bunlar ders kitaplarına da yazılı şeylerdir.
şunu söyleyeceğim.
Kavgayı siz yapın.
Buna rağmen tarih kitabı kendi döneminde çok az yazılmış. Yani Fethi'yi anlatan Türk tarihçisi çok az var.
Ha?
Yok, doğru. O dediği doğru.
Bu bana çok tuhaf geliyor. Yani böyle şanlı bir şey yapılmış, İstanbul fethedilmiş, Konstantiniye'de
Efendim Şehzade Orhan Osmanoğlu.
Şam'dan mı yine?
Fatih zehirlendi mi diyorlar. Efendi Hazretleri oraya geleceğiz.
sonunda.
Dedem zehirlendi mi?
Orhan Bey beklerse
Aslında şöyle diyor. Dedem zehirlendi mi?
yani ceddimi zehirlediler mi diyor.
Dedem yani.
Oraya geleceğiz.
Öyle.
Az sonra mı diye.
Az sonra diyor.
<laughs> Zehirlendi mi?
Peki bir dakika, benim
Az sonra.
Zehirlendi mi?
bilinmiyor.
Biraz sonra söyleriz. Veya söyleyelim isterseniz, açalım.
Efendim Tebai Şahane inat etti.
Tebai şahane değil. Biz artık...
Sayın Fikret Dilmaç efendim çok teşekkür ederim ama o dönemine ben hiç ilgilenmiyorum. Alakanıza teşekkür ederim.
Peki benim sorum niye güme gitti burada?
Pelin Hanım'ın sorusunu niye güme gönderiyorsunuz?
Neydi?
Pelin Hanım diyor ki
Dinlememiş bile, baksanıza yani.
Unuttum.
Neydi? Tabii çünkü oradan oraya atlayınca.
O kadar çok kesiyorsunuz ki.
Sorum şuydu.
Neydi?
Fatih bu kadar tarihe meraklı olmasına rağmen kendi döneminde yaşayan Osmanlı ya da işte Yunan tarihçilere fetih tarihini yazdırmıyor. Yani detaylı bir şekilde o dönem çok az tarih yazılmış.
Fatih'e soracaktınız onu. Ben nereden bileyim?
İşte ama yani <laughs> hayır, bunun arkasındaki mantaliteyi merak ediyorum ben.
ya şimdi mantaliteyi bilemiyoruz. Şimdi kendi döneminde Kritovolos var. Kendisi O Fatih'in tarihini yazıyor. En geniş şekilde yazan o. Yani o Grekçe yazıyor daha doğrusu. Osmanlı Türkçesiyle 3 tane kitap var. Yani Osmanlı Türkçesi diyorum yani Osmanlı tarihçilerinin, Türk tarihçilerinin yazdığı.
Aşık
İşte Karamani Mehmet Paşa Arapça bir tarih yazıyor. İşte, ondan sonra Enveri Düsturname yazıyor. Şükrullah da Beşeri Tevari yazıyor. Bu üçü de çok az teferruatı olan kitaplar. Yani çok az bilgi var.
Şimdi efendim o konuda ben biraz şey yapayım müsaade ederseniz. 15. yüzyıl başlarına kadar Anadolu, ne dersin Erhan, bir Türkleşme dönemini yeni yeni tamamlamıştır. İşte bazı bölgeler hariç, işte Trabzon,
Doğu Anadolu hiç yok.
Doğu Anadolu hiç yok zaten o zaman. İstanbul, yani yeni yeni Türkleşmeyi tamamlıyor. İkinci Murad'ın tahta geçmesinden sonra bir edebi alanda da, yani yazılı kaynak alanında da bir Türkleşme dönemi başlar. Ne yapmışlardır? Bir kere çok önemli şark edebiyatının klasik eserlerinin birçoğu Türkçe'ye tercüme edilmiştir.
eserler.
Bunlar içerisinde dini kitaplar da vardır. Efendim öğütler de vardır mesela devlet adamlarına.
Edebi eserler.
Kabusname. Ona efendim kabusname derler. Kabus değil o. Kabusnamedir. Kabus İbni Veşmgir. Efendim bir Türkçeleşme dönemi başlar. Ve ciddi bir Türkçe eser furyası başlar.
Çeviri.
Çeviri. Ve kendileri bir şey yazanlar da tarihçiler falan Türkçe yazarlar. Fakat Fatih'in İstanbul'u almasından sonra bu şey biter. Çünkü işte o büyük devlet Roma düşüncesi Fatih'in bazı geleneksel, pardon, bazı alışkanlıkları sona erdirir. Ve ne olur? Bir imparatorluk Roma'nın başında olduğunu veyahut başına Roma'yı oluşturacağını düşünen Fatih döneminde bir anda bilim dili Arapçaya döner. Babası zamanında tam tersidir. İkinci Murat zamanı Türkçe dönemidir.
Türkçe.
Fakat Fatih zamanında Arapçaya ve ikinci derece Farsçaya döner.
Farsça.
Farsçaya döner. Yani İkinci Murat zamanında devletle ilgili, bizlerle ilgili, Osmanlı ve Türklerle ilgili çok yazılan şeyler var. Fatih döneminde azdır bu.
O dönemde de tarih kitabı yok. İkinci Murat döneminde de fazla. Bir iki işte Yazıcızade var, şey var.
Yine sunulan, işte onlar yazıcı zaten az şey mi?
Yani şöyle bir şey var. Bir de tabii şu var.
Ama Fatih zamanı bir yazıcı yoktur mesela.
Fatih dönemindeki mesela Aşık Paşazade, bunlar da Fatih dönemi. Mesela Tursun Bey mesela burada var. Asıl Fatih'in tarihçisi budur mesela. Bu eski bir neşri. Tursun Bey, Tarih Ebu'l-Feth. Bunlar arasında Fatih döneminin ve Fatih'in tarihçileri. Fakat bunlar eserlerinin tamamını tamamlamaları 2. Beyazıt dönemine denk geliyor.
Evet, son dönemidir.
Yani işte aslında Pelin Hanım'ın dediği şey doğru. Yani bu kadar hükümdarların yani özel kendisinin yazdırtması lazım. O Kritovolos'la yapıyor. Yani 1476'ya kadar olan dönemi Kritovolos yazıyor. 1450'den sonraki dönemi. Ama onun haricinde mesela 2. Beyazıt Emir'le tarih yazdırıyor. Mesela İbn İdris-i Bitlisi'ye Osmanlı Hanedanı'nı yazdırıyor.
Heşt be heşt, evet.
O Farsça yazıyor. İbn Kemal'e de sen Türkçe yaz diyor. O da onu yazıyor. Ama işte mesela Fatih'in aslında bir teşebbüsü var. Bir şehnamesi var. Şeyhdi isimli birisi Farsça bir şehname kaleme almaya başlıyor.
Şehname ne demek?
Yani Firdevsi'nin yazdığı gazel
Hükümdarın savaşlarını, zaferlerini ve yüceltilmesini anlatan kitaptır.
anlatan kitaplar. Yani İran'ı Farsça'ya ayakta tutan iki eser var. İşte bir tanesi Şehname Firdevsi'nin, öbürü de Mevlana'nın eseri. Yani bunlar Farsçayı ayakta tutan eserler. Aslında öyle bir şey teşebbüs etmiş. Şeyhdi'nin öyle bir şehnamesi var. Bu başarılı olamamış. Daha sonra Kanuni döneminde yazılmış bu tür eserler. Farsça, manzum, hükümdarı öven eserler. Yani Fatih döneminde dediğiniz gibi aslında en önemli şeyi odur. Yani İstanbul'un fethi teferruatını biz maalesef yabancı kaynaklardan öğreniyoruz. Onlar da bir kısmı İstanbul'da olmadıkları için sağlıklı bilgi veremiyorlar. İstanbul'daki de sağlıklı bilgi veremiyor aslında. Çünkü surların üstünde. Osmanlı ordugahında ne oldu ne bitti bilme ihtimali yok.
Yok tabii.
Yaprak orada uyumak üzere.
Evet sevgili seyirciler, bir eser icra edelim müsaade ederseniz, çünkü Yaprak kardeşimiz uyuyacak.
Şarkı arası isterseniz.
Daha doğrusu sesi gidecek. Çünkü bugün bayağı parçalar var. Zor parçalar var.
Ve zor galiba değil mi bugün?
İlk okuyacağımız pek zor değil ama sonrası biraz Tiznevalı Hüseyinili falan. Evet. Eyvah, gene azap başladı burada. Mikrofon tutmaz. Akort ne halde onu da bilmiyorum. Ah. Gitti. Ayaklık. Allah Allah.
Ya burada.
Efendim siz de istifade, bil istifade kekleri şeyleri götürebilirsiniz.
<laughs> Hemen saldırdım.
Erhancığım lütfen çekinme.
Yok.
Bak Pelin Hanım şey yaptı, Yavuz servis yap.
Ben burada kitaplara bakıyorum.
Sevgili seyirciler, biz burada icrayı sanat ediyoruz. Erhan'la Pelin Hanım orada tazakkum buyuruyorlar.
Onlar orada.
Tazakkumu siz yapıyorsunuz burada.
Sağ olun. Hadi yapmışken bir Acem Kürdi daha yapalım. Efendim bu şimdi icra ettiğimiz Muallim İsmail Hakkı Bey. Demin bazı mesajlar geldi. Mehter'in en eski bestecilerinden değil mi dedi. Hayır, en son bestecilerindendir. Yani <clears throat> çünkü Mehter yüzyıllar önce kurulmuş. Ondan sonra Sultan Mahmut zamanında kaldırılmış, bitmiş. Enver Paşa zamanında, Dünya Savaşı yıllarında tekrar canlandırılmasına çalışılmış ve böyle eserler sipariş edilmiştir. Onlardan, o bestekarlardan biridir. İşte Gafil ne bilir Neşve-i Pür Şevki ve Gayi falan. Bilirsin onları, sen de bilirsin öyle.
Aslında şeyi söyleyecektim demin unuttum, onu hemen söyleyeyim.
O.
Yani Enver Paşa hep genelde Osmanlı'ya ihanet etmiş vesaire diye gösterenler yani Mehter'i ihya ediyor. Yani bu yönünü hiç bilmiyorlar.
Tabii tabii.
Yani Mehter'i ihya eden yani yeni düşünceler getiriyor ama klasik yapıyı da Mehter'i alıp çıkaran kişi Enver Paşa.
Onu anlatacağım ben şimdi.
Demin onun fotoğrafını gördük zaten, değil mi?
Evet, Enver Paşa'nın mehteri vardı biraz önce.
Mehter takımı.
Evet. Efendim şimdi takdim edeceğimiz eser, öyle derlerdi ya eskiden hani. Erol Sayan'ın zor bir Acem Kürdi şarkısı. O perdeyi basabileceksin değil mi? Kaldıracaksın, açacaksın, evet. Efendim beni reddetse de ağzın bilirim özler için, ne kadar sızladı kalbim o yeşil gözler için. Gülme aşkınla tutuşmuş bu kırık sözler için, ne kadar sızladı kalbim o yeşil gözler için. Güfte efendim çok iyi rahmetli bir şaire ait. Çok güzel güfteleri vardır. Samim Arıksoy'a ait. İkinci kupleyi de okuyayım madem. Gelir ey sevgili bir gün o güneş saçlara kış, ki yakmak kalır artık ne de sevdayla yanış. Gözlerinden kuru yaprak gibi düştükçe bakış, derim az yanmadı kalbim o yeşil gözler için. Bravo. Amma heyecanlandın ama ya, bir tizne altı ne olacak? Bestelendiği günü okunur.
Coştu.
Hayır, bestelendiğine göre okunacak demektir. Bestekarı o perdeyi bilerek koyuyor. Ona da maşallah daha yukarıları da var. Ağzına sağlık, çok güzel oldu. Efendim, şimdi bazı anlamayan seyircilerimiz ne demek, ne alakası var diyecekler ama işte yerinden Acem Kürdi'yi dinledik. Tizneva ile anlayan anlar.
Yerinden olmayan da mı oluyor?
Böyle benim sesimden daha pes oluyor o zaman. Şimdi Türkiye'de enteresan, farkındasın. Hanım sesleri kalınlaştı, erkek sesleri inceldi. Türkiye'de her şey tersine döndü. Hanımlar oldu, erkekler oldu. Bir tuhaf bir şey.
Evet efendim şimdi.
O bir şey söylemek istiyorum, bir müsaade ederseniz.
Evet.
O şeyi buldum demin Fransız'da mesela.
Hı hı.
Bakın mesela şunu söylemek lazım. Birçok batılı kitapta Fatih'in işte çeşitli gençlere, oğlanlara eşcinsel temayüle yaklaştığı yolunda abuk sabuk yazılar vardır. Onların kaynaklarından birisi mesela işte bu Francis'in sahtesi. Mesela diyor ki sahte Francis'te emir çocuğa karşı ahlak dışı eşcinsel bir eylemde bulunmak arzusundaydı. Orijinali ve öldürülen çocuğun babası Francis. Bakın bu nasıl yazıyor. Aralık 1453'te oğlum Ioannis'i acımasız ve inançsız emir kendi elleriyle öldürdü. Çünkü güya çocuk onu öldürmeye teşebbüs etmişti. Yani babası çocuğun ölümünü böyle yazıyor. Sonra sahtekar alıyor bunu 16. yüzyılda Melisenos 1573'ten sonra. Oğlumu diyor eşcinsel arzusu yüzünden. İşte bunu
Şimdi öyle bir kestin ki birçok kişi anlamadı.
hayır, biraz önce bahsetmiştim.
Rırt diye anlattın koşa koşa.
Yani
Efendim Erhan Bey şunu demek istiyor, ben bunu Türkçe'ye çevireyim.
çevirin Türkçe'ye.
Bu Francis oğlumu Fatih idam ettirdi diyor.
Hı hı.
Sebep de bir suikast hazırlığı içinde olmasıydı oğlumun diyor. Bunu öne sürerek oğlumu idam ettirdi diyor. Fakat Francis'ten kaç sene sonra?
1573 yani yaklaşık 100 sene.
Yaklaşık 100 sene sonra
1470. Hı hı.
Başka bir adam.
bu kitabı yeniden yazan fakat bazı 5 misline çıkartıp ilaveler yapan bir herif Melisenos diyor ki Fatih Francis'in 14 yaşındaki oğluna göz koymuştu.
5 misline çıkarmış. Melisenos.
Fakat çocuk hükümdarla beraber olmadığı için, olmak istemediği için öldürdü çocuğu diyor.